Bir sonraki hafta maçımız Kuveyttürk'le. Kuveyttürk grubun güçlü takımlarından. İlk iki maçını kazanarak geldi buraya. Üçüncü maçını şu an oynuyorlar. Ama bizim kazanmaktan başka çaremiz yok. Biz bu maçı alacağımızı düşünüyoruz.
Doğrular takımı e, sanıyorum üçte sıfır yaptı. E, Bugüne kadar herhangi bir puan almadılar. E, Bundan sonraki maça e, prestij için as- asılacaklardır diye düşünüyorum. E, Biz de ciddiyetimizi koruyarak Doğrular maçından da üç puan almak için e, elimizden geleni yapacağız inşallah.